Herkese selamlar. Gene enteresan enteresan bir şeyle günle beraberiz abi. Ya şimdi kalktım. Kalkar kalkmaz BNB'nin launch pool'unu gördüm. Sinirlerim tepeme çıktı. Bu tüfe oranlar da açıklanmıştı. Bitcoin'de 26.350 falandı. Hemen short zamanı abi. Hemen direkt. <laughs> Ya önce bir 20 tane MEXC'den, 30 tane EcoCoin'den 50 BTC'lik bir short açtım direkt. Ondan sonra da hemen eldeki BTC'lerden 100 tanesini <laughs> sattım. Aradan 15 dakika geçti. 25.850'ye falan yine attı yani. Hemen kapattım abi shortlarımı. Karlarımı aldım. Ve güne bomba gibi başladık. Şimdi BNB ne olur abi? Bundan 3-4 gün önceki ses kaydımı dinleyenler 220 bölgesindeki likitasyonu, adamların 600 milyon dolar pozisyonu var abi. Onu dedim CZ alır. Onlardan ne koparsa kârdır. O bölgeye kadar düşer. Ve tam dediğim oldu, 220.01'den geri döndü. Gelen çekimleri karşılamak için, çünkü sonuçta Binance'in yürüsene amına kodumun evladı, onunla gidiyorsun ya. Böyle bir şey olamaz ya. Piç misin nesin? Senin ananı Allah'ım yarabbim ya. Mal mısın amına koyayım? Ha. Şimdi gelen çekimleri karşılamak için sonuçta Binance'in cüzdanlarından en az 50 bin taneye yakın BTC eksildi abi. Onun haricinde de 3 milyar dolarlık bir çıkış oldu. Ben bu çıkışların hepsini çok olumlu buluyorum abi. Çok güzel. Niye güzel? Adamların pastadan payı ne kadar az olursa o kadar iyi. Yani milleti zaten sikilmedik yerini bırakmadılar. Yok Sui, yok Edu, yok ID falan. Şimdi Maverick geldi. <laughs> Abi şimdi çok emin konuşmak istemiyorum ama yani çok fazla enayi gidip BNB alıp stake etmezse Maverick'ten. Şimdi önce bu yine 220'yi test eder abi. Bu sefer 220'yi deler geçer. Bize 190 yolculuğu başlar. Ama yani benim giriş bölgelerim çok yüksek.
Gerçi kalkar kalkmaz da 247'ye vurmuş. 245'lerden falan short açan BNB gene kazandı. Evden çıktığım zaman 239'du. Ya benim görüşlerim zaten en başından beri belli. Biliyorsunuz 220 bölgesini. Bundan sonraki desteklerde 290 bölgesi 220'den sonra. Planla sadık kal ne demek abi? Şimdi Sinan Bey'den ben bu <laughs> şeyi çaldım. Bu cümleyi çaldım abi Sinan abiden. Plan sadık kal. Luna'dan beri başarıyla uyguladığımız strateji. Şimdi ondan sonra benim abi hiç doğru dürüst spot mal aldığımı gördünüz mü? Hayır. Nadir. Fan tokenler hariç. Ve %99.9 hep short pozisyonu verdim. Bak bugün sabah sabah kalkıyorum. Hemen diyorum gözümü açıyorum abi BTC short fırsatı kardeşim. Yazmadım mı? Yazdım. Yukarıda var. Hiçbir şey silinmez yani burada. <laughs> Bu kaçıncı oldu yani anlamadım. Ben böyle devam etse piyasa herhalde yukarıdan sat al sat geri al falan. Mükemmel bir şey yani. Çok, çok zevkli bir duygu. Benim kendi açımdan konuşuyorum tabii. Ben her şeyi kendi açımdan yorumluyorum. Kendi işlemlerim açısından. Yani başkalarının işlemleri, başkalarının beni manipüle etmeye çalışması falan biraz zor. Çok dik kafalı ve her zaman kendi bildiğini yapan birisiyim abi. Şimdi Lina boşaldı mı? Maalesef Lina boşaldı gençlik. Geç Lina'ya giremedim ya. Ya dün geceliğin biraz sinirim bozuktu. Güzel yerlerdi aslında 0.018 falan ama bu sefer de diğer iğne var. 0.023 iğnesi vardı yani. Tercihimi 0.023 iğnesinden yana kullandım. Ya aslında ben 0.08'den gitsem bana yine bir şey olmazdı ki abi. 0.024'te bekleme yapardım. Al sana ortamam 0.022. <laughs> Geri kazandım yani. Deme ne olur. Ama en iyi hesabı vermek zorundayım abi. Çünkü insanlar 23-30 giriyor. Onları kazandırmak zorundayım. Short pozisyonlarında. Bir anda bitirme sakın. Şimdi CR dibin dibinde. Ben bunu daha bir hafta önce 0.14.30'dan verdim abi. 0.16.80'e kadar çıktı. Neredeyse 130 falan arttı. Orada spot gene vermemiştim. Gene %3-4 stoplu long pozisyonu vermiştim. Oradan 0.10'a kadar düştü. Düşünün, düşünün bak %40 oynuyor. Yani bu malları ben spottan niye alayım abi? 200 bin dolar CR alsam 0.12'den 0.8 olunca al sana 100 bin dolar zarar. Gel de çıkar o zararı amına koyayım ondan sonra. Atarım 1000 dolar. Gelir gelir, gelmez gelmez abi. Siz de 25-50 dolar atacaksınız. Bu kadar basit ya. Ve pozisyonu korumayacaksınız. Bu bir vadelideki alınabilecek en güzel stratejidir yani. Bu kadar basit ya. Şu ortamda abi long pozisyon mu taşınır ya? Neyin ne olduğu belli değil. Şimdi trans abi, trans taşlarını aldık. Trans Pepe'yi. Trans kardeşimize sahip çıktık ya. <laughs> 2000 dolarlık trans Pepe aldım abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani şimdi bundan sonra ödülleri trans vereceğim abi. Dodo'yu rafa kaldırdım. Trans'la çalışacağız. Trans Pepe'yi ameliyat ettirip translıktan kurtaracağız. Anlıyor musunuz? <laughs> Matic ne olur demişler. Şimdi Etoro da destek ediyor Matic'i. Matic eşim benim çoktan bitti abi ya. Bingosunu aldım ya. Ben verdiğim zaman 0.76 idi. Aynı gün içerisinde 0.50'ye düştü. Matic'ten abi elimi ayağımı, yorganımı falan her şeyimi üstünden çektim ama Matic ne olur diye sormuşlar. Hemen söyleyeyim abi. Matic'in 0.36 yolculuğu <laughs> başlayacak yakında. Anlıyor musunuz gençlik? Şimdi şöyle bir şey var. Elimizi ayağımızı çektik, shortlardan maaştan karımızı aldık ama ikinci bir dalga gelirse satış dalgası gene girelim. Fiyat fark etmez. İsterse 0.20 olsun, 0.10 olsun. Ben herkesin yapmış olduğu hareketlere bakarım. Piyasaya bakarım yani. Ona göre giderim. Başka da bir şey şu an için yok. Bir kahvaltı yapayım ya. Vallahi acayip. Ha Tomo ne olur? Abi çok güzel iğne attı dün 70'lere. Ondan sonra full boşaltmasyon. Bir 30'dan geri döner abi Tomo. Belki biraz aşağısı. O bölgelerden long kovalar mısınız? Kovalanır ama nasıl kovalanır? Söylediğim şartlarda kovalanır abi. 10x 15x açarsın. Pozisyon devam ettirmezsin. Çünkü Tomo bir boşaldığı zaman şu markete göre hala fiyatı çok pahalı. Bu markete göre Tomo'nun fiyatı 0.40 abi, ben size söyleyeyim. O zaman bir içeride kalırsınız abi. Düşünsenize bir 30'lardan falan long girdiğinizi. 0.30'da 40'lara düştüğünüzü. Size artık mezardan İsa Mesih gelse bile <laughs> kurtaramaz ya. Onu da söyleyeyim. Başka da bir şey yok abi. Her şey net ve net açık yani bizim sistemde abi.
Ne söylüyorum bak, CAZ'den akıllanmadınız. Akıllanmadınız abi CAZ'den. Bak 0.66 0.6'ya düştü. 160 zarar edecektim. 108 zarar ettim. Bir de üzerine short açıp kâra geçtim yani. Orada da 0.01 hedefimiz geçerli. Ben bunu söylediğimde 0.10'du. Herkes gülüyordu. <laughs> AVAX'ta da 16-17 falandı. Dedim 3 lira pahalı AVAX için abi. Pahalı yani gençlik. Yalan yok.
Yüreğimde ateşimsin.